Her sabah aynı saatte uyanmak, trafiğe yetişmek, aynı masada oturmak, aynı maaşı beklemek. Bu senin hayatın mı? Yoksa içinde bir ses "Bu kadar olmamalı" mı diyor? Bugün bu videoda belki de hayatının en önemli sorusuna birlikte cevap arayacağız. Maaşlı hayat mı yoksa girişimcilik mi? Bu yalnızca iş tercihi değil. Bu bir yaşam tarzı tercihi. Finansal geleceğini şekillendirecek bir karar. Şimdi gözlerini kapat. 10 yıl sonrayı hayal et. Aynı yerde misin? Aynı maaş mı? Yoksa kendi işini kurmuş, özgür ve zengin biri misin? Bu video sana yönünü gösterecek bir pusula olacak. Bir maaşlı hayat, düzenin konforu. Maaşlı iş. Güvenceli, düzenli, sabit. Her ayın 15'inde banka hesabına yatırılan net bir maaş. Kafanı yastığa koyarken "Acaba bu ay ne kazanacağım?" kaygısı yaşamazsın. Birçok kişi için bu huzurdur. Sabah 9, akşam 6, belli görevler, belli sınırlar, belli beklentiler. Bir arkadaşım vardı, Mert. 30 yaşında bir beyaz yakalı. Maaşı fena değildi. Aylık 37.000 TL kazanıyordu. Hafta sonları rahattı, akşamları dizi izlerdi. Ama her yıl aynı, %15 zam, %60 enflasyon. Aslında her yıl daha fakirleşiyordu. Bir gün bana şöyle dedi:
Ben çalışıyorum ama zengin olan hep patronum oluyor. Bense sadece günü kurtarıyorum.
2. Görünmeyen zincirler. Zamanının karşılığı. Maaşlı hayatta aslında sattığın şey zamanındır. Bir gününü, 8 saatini bir başkasına satarsın. Bir yıl 250 iş günü, yani hayatının büyük kısmı başkasının hayaline çalışmakla geçer. Peki ya hasta olursan? Peki ya işten çıkarılırsan? Peki ya seni değersiz görürlerse? Unutma, yerine biri her zaman bulunabilir. Ve gerçek şu ki, patronun araba alırken sen hala toplu taşıma hesapları yaparsın. O yazlığını büyütürken sen aidatları nasıl ödeyeceğini düşünürsün. 3. Maaşın sınırı, cam tavan. Maaşlı işlerde bir cam tavan vardır. Yani görünmeyen bir sınır. Sen ne kadar çalışırsan çalış, maaşın bir yerden sonra artmaz. Terfi desen yıllar sürebilir. Yetki desen sınırlıdır. Gelir desen her zaman sınırlıdır. Bir yöneticinin söylediği şu söz çok çarpıcıydı: "Çalışanlarım haftada 40 saat çalışıyor ama ben her saatlerinden daha fazlasını kazanıyorum." Bu söz sistemin nasıl işlediğini özetliyor. Sen emeğini verirken o senin üzerinden pasif gelir elde ediyor. 4. Girişimcilik, belirsizlik içinde özgürlük. Girişimcilik zor ama özgür, riskli ama ödüllendirici. Zaman alır ama zamanı sana geri verir. İlk başta her şey belirsizdir. Ne kadar kazanacağın belli değildir. Müşteri bulmak zordur, gece gündüz çalışırsın. Ama bir ürünün tutarsa, bir marka yaratabilirsen, işte o zaman her şey değişir. Burcu adında bir kadın vardı. Kurumsal hayattan sıkılmış, çocuğu olduktan sonra freelance tasarıma geçmişti. İlk 6 ay hiç kazanamadı. Ama sonra Etsy'de açtığı dükkan büyüdü. Bugün aylık 80 bin TL kazanıyor. "Artık kimsenin mesaisine uymuyorum" diyor.
5. Girişimcilikte kazanç sınırsızdır. Maaşlı bir işte ne kadar iyi olursan ol, 100.000 TL maaş almak zordur. Ama girişimcilikte bu mümkündür. Çünkü sen doğrudan değer üretirsin. Bir e-kitap satarsın, bir kere yazarsın, binlerce kişiye satarsın. Bir dijital ürün üretirsin, sınırsız satabilirsin. Bir danışmanlık başlatırsın, bir saatte 5000 TL kazanırsın. Örnek, Ahmet adında 24 yaşında bir genç, YouTube'da evde para kazanma videoları çekmeye başladı. 3 ayda 500 takipçiden 50.000 aboneye ulaştı. Google reklamları, sponsorlar, kurs satışları derken aylık kazancı 120.000 TL'ye çıktı. Ve hala üniversitede öğrenci. 6 korkular ve gerçekler. Peki neden herkes girişimci olmuyor? Çünkü insanlar korkuyor. Ya batarsam? Ya dalga geçerlerse? Ya başarısız olursam? Ama şunu unutma. Her girişimci önce başarısız olur. Sonra öğrenir. Sonra gelişir. Sonra kazanır. Jack Ma, Alibaba'yı kurmadan önce 30 yerden red yedi. KFC'ye başvurdu, alınmadı. Bugün milyarder. Senin de yolculuğun zor olabilir. Ama inatçı olursan, yılmazsan ve her gün bir adım atarsan, kazanan sen olursun. 7'de finansal özgürlük, sen uyurken para kazanmak. Maaşlı hayatta para kazanmak için orada olman gerekir. Ama girişimcilikte doğru sistemi kurarsan sen uyurken bile para kazanırsın. Buna pasif gelir denir. Örnekler: dijital ürün satışı, e-kitaplar, online eğitim platformları, e-ticaret otomasyonları, YouTube gelirleri, lisanslamalar. Bu sistemler bir kere kurulur, sonra otomatik işler. Sen denizdeyken bile telefonuna bildirim gelir, yeni satışınız var. İşte bu finansal özgürlüktür. Zaman eşittir para denkleminden kurtulmaktır. 8. Başlamak için neye ihtiyacın var? Girişimci olmak için mükemmel bir fikre değil, kararlı bir zihne ihtiyacın var. Başlamak için bilgi, YouTube, bloglar, kitaplar, zaman. Günde en az 2 saat. Sabır, 3 ayda değil, 3 yılda büyürsün. Deneme, hatalardan korkma. İnanç, kendine güven. Bugün sosyal medyada milyonlar kazanan insanların çoğu bir zamanlar 5 izlenme alıyordu. Senin de yolculuğun böyle başlayacak. 9 maaş plus girişimcilik en güvenli yol. İstersen ikisini birlikte yürütebilirsin. Yani hem maaşlı işine devam ederken hem de yan gelirler yaratabilirsin. Örneğin, akşamları freelance işler yap. Hafta sonu dijital ürün üret. Online kurs ver, dropshipping ya da dijital pazarlamaya gir. YouTube ya da Instagram içerikleri üret. Zamanla bu ek gelirler maaşını geçebilir. İşte o zaman rahatça geçiş yaparsın. 10 sonuç, seçimin bir yolculuk. Maaşlı hayat mı, girişimcilik mi? Bu bir yarış değil. Bu bir yön. Sen ne istiyorsun? Güven mi? Özgürlük mü? Düzen mi? Hayal mi? Unutma, her tercih bir bedel ister. Ama her doğru karar seni hayaline bir adım daha yaklaştırır. Hayatının direksiyonuna geçme vakti geldi. Başkasının arabasında yolcu olmayı bırak. Kendi rotanı çiz. Bugün, şimdi, tam şu an. Finansal geleceğini sen seç. Son mesaj. Korkular seni durdurmasın. Başlamak için mükemmel olmayı bekleme. Başladığında zaten zamanla mükemmelleşeceksin.